Arkadaşlar merhaba, ÖĞRETEN ÖĞRENCİ kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok farklı bir konu üzerinden bahsedeceğiz. Arkadaşlar hani biz videoların PDF'lerini açıklama kısmına ekliyorduk ya, dedik ki biz ne yapalım? Bu PDF'leri, bu konu anlatım föylerini şöyle güzel bir web siteye aktaralım. Güzel bir blog sayfası oluşturalım ve arkadaşlar için daha faydalı olsun dedik. Mesela bir arkadaş, 9. sınıf bir arkadaş buraya girdiği zaman burada hemen ne karşılıyor? Onları PDF'ler karşılıyor. Adam mesela 9. sınıf Almanca 1. ünite 1. bölümü izledi. Ne yapacak? İndirmek istiyor. Tıklıyor hemen buraya. Şu şekilde hemen bir indirme bağlantısı geliyor. Bakın şurada hemen PDF'i açıldı. Ondan sonra ne istiyor? Yazılı videosunu izledi. Ne yapacak? Çözecek ama o kendisi. Yazılı videosuna tıklıyor. Şu şekilde hemen açılıyor arkadaşlar. Biz o PDF'leri, konu anlatım föylerini buraya ekledik. 9. sınıflar içinde, 10. sınıflar içinde artık buradan daha rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Adam tıklıyor, hemen yönlendiriyor. Şu şekilde PDF'i hazır hale getiriyor. Buradan indir dediği zaman da indirmiş oluyor arkadaşlar. Artı olarak dedik ki biz bu öğrencilerimize nasıl faydada bulunabiliriz? Şu şekilde faydada bulunabiliriz. Almanca'nın en önemli unsuru nedir? Kelime tekrarıdır. Aha da bu kelime tekrarları harika bir şey oldu hocam. Yani bunlarla hadi bunlar yine o PDF'ler sıradan oldu biraz ama şunlar harika oldu. Adam tıklıyor buraya, tamam mı? Ne işledi? Birinci ünite işledi ama aklında hiçbir şey kalmamış. İkinci döneme gelmiş. Ne yapacak? Sıfırdan video mu izleyecek? Hayır. Bak hocam burada birinci bölüm demiş. Bak hallo, merhaba, guten Tag, iyi günler, guten Morgen, günaydın. Bu şekilde adam birinci ünitenin bütün kelimelerini tekrarlıyor. Biz Almanca sınavında ne soruyoruz size? Kelime soruyoruz. Kelime olmadan siz cümle kurabilir misiniz? Tabii ki hayır. Bu şekilde 9. sınıflar içinde, 10. sınıflar içinde bütün ünitelerimiz kelime tekrarına maruz kalacak. Şimdi başka nasıl ulaşabiliriz? Şuradaki yukarıdan yine 9. sınıflar buraya tıklayarak, 10. sınıflarda buraya tıklayarak ne yapabilirler? PDF'lere ulaşabilirler hocam. Burada YouTube kanalımızın linki var. Ana sayfa var. Burada bize mesela hocam şunu şöyle yapsanız daha iyi olur mu diyorsanız hemen şuradan ne var? İletişim formunuz var arkadaşlar. Ondan sonra telif hakkı, gizlilik politikası falan filan bunları geçiyorum. Şurada da yine popüler bizim yayınlamış olduklarımız sayfalar var. Onun haricinde hiçbir şey yok hocam. Çok güzel oldu. Yani umarım beğenmişsinizdir. Sizin için faydalı olabilirse ne mutlu bize. Azıcık daha faydalı olsun diye böyle şeyler yaptık. Görüş ve önerilerinizi kesinlikle bekliyorum yorumlar kısmına. Lütfen böyle güzel ve Bizi geliştirecek yorumlarda bulunursanız bizi çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bu sayfanın linkini her videonun altındaki PDF eşittir bu sayfanın linki koyacağım. Tamam mı? Açıklama kısmından bu sayfanın linkini bulabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin. İyi çalışmalar diyorum. Hepinizi öpüyorum.